Of ya, acaba ben neden kelim? Gidip anneme sorayım mı bari? Hemen gideyim şöyle. Anne, ben neden kelim? Oğlum, sen zaten doğuştan kelsin. Of ya, keşke benim de saçlarım olsaydı. Merhaba bakkalcı. Ben bir şeyler satın almak istiyorum. Saçlarını taramak için tarak mı? Ha! Göreceksiniz. Benim de bir gün saçlarım olacak. Ameliyat olacağım. Artık benim de saçlarım olacak. Şu yakışıklıya bak ya. Ben gidip şu marketçi amca bir sorayım hesabını. Benle dalga geçmek neymiş? Bak marketçi amca, yeni halimi gördün mü? Hani benimle dalga geçiyordun? Bu çocuk da kim böyle ya? Güzel giyinmiş. Saçlarına bak. Aa, bu beni tanıyamadı ya marketçi amca. Aa, mala bak. Eskiden de elimle verdiği bir poşet vardı. Bunu da ne yapıyorsam yapayım ya.